Merhaba arkadaşlar. Bugün yeşil kırma zeytin yapıyoruz. 2 kilo zeytin aldım. Kavanozuma kırıp dolduruyorum. Daha sonra bunun aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Zeytinlerimizi kırdık, kavanozumuza doldurduk. Üzerine yarım çay bardağı kaya tuzu ekliyoruz. Kalın tuz. Suyumuzu da dolduralım çeşmemizden. İyice ağzına kadar dolduruyoruz kavanozumuzu. Kapağını kapatmıyoruz. Bir gün böyle bekleyecek. 2 gün sonra suyunu süzeceğiz yarın. Bu birinci gün kapağını böyle kapatmıyoruz. Yarım bırakıyoruz. Yarın yine süzeceğiz. Suyunu yeniden dolduracağız. 2 gün bu aşamayı yapacağız. Zeytinlerimizi birinci günü şimdi suyunu değiştiriyoruz. Böyle elimizle sıkıyoruz zeytinleri. Boşalttık. Bu şekilde tatlandırıyoruz zeytinlerimizi. 3 gün suyunu süzeceğiz. Şimdi bir daha musluk suyu koyalım. Dolduralım. Yarım çay bardağı da yine kaya tuzu ekliyoruz zeytinlerimize. Yine şöyle üstünü kapatmıyoruz, taşabilir. Şöyle yine yerine yerleştiriyorum. Yine yarın bir daha yapacağız. 3 gün süzeceğiz zeytinlerimizi. Zeytinlerimizi yine suyunu süzüyoruz. İkinci gün tekrar su dolduruyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Yarım çay bardağı tuz. Bir gün daha bekletiyoruz. 24 saat. Zeytinlerimizi üçüncü defa süzüyoruz. İyice suyunu boşaltıyoruz. Yemyeşil suyu çıktı. Şimdi artık tatlanması için bırakıyoruz. Bir çay bardağı kaya tuzu ekliyoruz. Yarım çay bardağı şeker, beyaz şeker. Bir yemek kaşığı da limon tuzu ekliyoruz. Ve kavanozumuzu suyla dolduruyoruz. İyice doldurduk. Artık zeytinlerimizin tatlanmasını bekleyeceğiz. Ara ara bakacağız. Acısı çıkıp çıkmadığına. Çıkıncası afiyetle yiyeceğiz. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.